Abdülbaki Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun cenazesinden çok özel görüntüleri sizlere sunuyoruz kardeşlerim. Milyonlarca insan oraya akın etti. Hala da akın etmekte devam ediyor. Yaklaşık iki milyon insan. Alimin ölümü, alemin ölümü oldu gerçekten.
Plaka ne? otuz dört L sıfır yetmiş dört.
Bir saniye geçirmeyelim, geri çıkalım kurbanım.
İnşallah başımız hep sağ olacak. Çünkü başımız Kur'an ve sünnet adaptır. Bunlara yapıştığımız müddetçe hiçbir zaman başsız kalmayacağız. Bu kıyamete kadar rehberimizdir ve rehberimiz olmalıdır. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başımız sağ olsun. Allah makamlarını âli etsin. İnşallah başımız hep sağ olacak. Çünkü başımız Kur'an ve sünnet adaptır. Bunlara yapıştığımız müddetçe hiçbir zaman başsız kalmayacağız. Bu kıyamete kadar rehberimizdir ve rehberimiz olmalıdır. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.
Alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. Alimlerden biri vefat ettiği zaman hemen mevtül alim mevtül alem, alimin ölümü alemin ölümüdür deriz. Ancak o zaman hatırlarız bir alimin bir alem demek olduğunu. Hayatta iken kıymetini bilmediğimizden dolayı da hayıflanır ve yanarız.
Ve mübarek kardeşlerim, o vefat eden alim gitmeden önce onun kadrini ve kıymetini bilseydiniz ya, ilminden istifade etseydiniz ya, alimler sadece bu dünyada istifade edilecek insanlar değiller ki, onlar ahirette de istifade edilecek insanlardır. Bak hadis-i şerifte ne buyruluyor? Kıyamet gününde üç zümre şefaat edecek. Onlardan birincisi peygamberler, ikincisi alimler, üçüncüsü de şehitlerdir. Ama hangi alimler? Peygamberlerin varisi olan alimler. Keşke mevtül alim mevtül alem, alimin ölümü alemin ölümü demek yerine hayatül alim hayatül alem, alimin hayatı alemin hayatı da denilseydi. Hayatta iken onlardan istifade imkanı bulunsaydı daha iyi olmaz mıydı sizce? Alim olursa ilim olur. İlim olursa din olur. Din olursa hayat olur, medeniyet olur. Ahlak olur, adalet olur, huzur olur. Sağlık olur, barış ve kardeşlik olur. Alim giderse ilim gider. İlim giderse din gider. Din giderse hayat gider, medeniyet gider, ahlak gider. Adalet gider, huzur gider kardeşlerim. Sağlık gider, barış ve kardeşlik de gider. Sahih bir hadis-i şerifte ne buyurulmuştur? Allah kullardan ilmi çeker alır. Nasıl alır? Alimlerin ruhunu kabz etmekle. Öyle ki yeryüzünde hiçbir alim kalmaz. İnsanlar başlarına cahillerden baş seçerler. Onlar da bilmeden fetva verirler. Hem kendileri saparlar hem de kendilerine uyanları saptırırlar. Özellikle bugün doğru ve ihlaslı alim olmak kolay olmadığı gibi doğru ve ihlaslı alimleri bulmak da kolay değildir. Allahu Teala bu zor şeyleri hepimize kolaylaştırsın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, alimler peygamberlerin varisleridir buyurmuştur. Hangi alimler? Peygamber ahlaklı, peygamber takvalı, peygamber huşulu, peygamber ihlaslı, peygamber şefkatli, peygamber sabırlı, peygamber vefalı, peygamber meziyetli, peygamber ilminde olan, peygamber adaletli alimler. Bunlar peygamberlerin, özellikle de peygamberlerimizin varisleridir. Müslümanların barış ve kardeşliğinden yana olan, arası açılmış Müslümanların arasını bulan, hakkın yanında duran, milletin imanını ve akaidini bozan değil, milletin imanına kuvvet veren alimler. Bunların makamda, mevkiide, parada, pulda, şanda, şöhrette gözleri yoktur. Onların gözü sadece ve sadece Allah'ın rızasındadır kardeşlerim. Onlar Allah ve Resulüne, kitap ve sünnete ayarlıdırlar. Böyle alimleri Allah met ediyor. Kulları içinde Allah'tan hakkıyla korkan ancak alimlerdir buyruluyor. Ahirette hesap korkusunu en çok taşıyan onlardır. Onlar ya hakkı ya hayrı söylerler ya da hadisin tavsiyesi üzerine susarlar.
İrab erbabından bazıları ayette geçen Allah lafzayı celalini üstün değil de ötürü okumuşlardır. O zaman anlam şu şekilde olur. Allah kulları içinde ancak alimlere değer verir ve ancak onların hatırlarını üstün tutar. Demek ki bir insanın değerine değer katan ilimmiş. Öyleyse durmayalım, okuyalım, dinleyelim, öğrenelim. Öğretelim, ilim yolunda olalım, o yolda ölelim. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştu. Kim ilim tahsili için bir yola girerse Allah onun cennete gidecek yolunu kolaylaştırır. Yine başka bir hadis-i şerifte buyurmuştu ki, Allah hangi kuluna hayır murad ederse onu dinde derinleştirir buyurmuştu. Allah hepimizi dinde derinleştirdiği ihlaslı alimlerden eylesin veya onları soranlardan, bulanlardan, görenlerden, alimin hayatı, alemin hayatıdır diyenlerden, kadri kıymetini bilenlerden, ölmeden önce ilimlerinden istifade edenlerden eylesin kardeşlerim.